Merhaba arkadaşlar. Jüpiter Neptün kavuşumu yüz altmış altı yılda bir balıkta kavuşuyor. Önemli bir dönem. Hızlıca bunu anlatmak istiyorum size. Şimdi Jüpiter ile Neptün'ün kavuşumu e, aslında on üç yılda bir oluyor. Ama on üç yılda bir farklı burçlarda oluyor arkadaşlar. E, on üç yıl önce Kova'da, on üç, bir on üç yıl öncesinde Oğlak'taydı. on üç yıl sonra da Koç burcunda Jüpiter ile Neptün tekrar kavuşacak. Şimdi neden bu kavuşum özel, neden bu kavuşum önemli dediğimizde, dediğim gibi on üç yılda bir kavuşuyor olmuş olmaları da çok önemli. Ama Balık burcunda yüz altmış altı yıl önce kavuşmuş. İşte yüz altmış altı yıl önce balığın temasında kavuştuğunda neler olmuş? Onlarla da ilgili kısa kısa notlarım var. Onları anlatacağım. Ama önce bu kavuşum bize neyi anlatıyor? Hemen hızlıca ona bakalım. Önce kavuşumun olduğu yere bakıyoruz. Nerede? Balıkta. Balıktaki bir kavuşum hayatımıza öncelikle neyi katacak? Suyla ilgili olan gündemi katacak. Sular, denizler, okyanuslar, seller, yağmurlar, fırtınalar hayatımıza girecek. Balık yine bizim merhametimiz, merhametli tarafımız, daha spiritüel konular, yardımseven tarafımız, bazen kendimizi feda ettiğimiz e, tarafımızı anlatır. Birazcık daha duygusallığımızı ön plana çıkartacak, merhametimizi ve yardım güdülerini de ön plana çıkartacak bu kavuşum etkisi. Şimdi Neptün, Neptün de zaten Poseidon mitolojide de e, ve ana temada zaten denizler tanrısı. Ee, yine işin içerisinde bir deniz var, su var, okyanuslar var, yağmurlar, fırtınalar, sellerle ilgili konular var. Demek ki burada bu kavuşumun etkisiyle birlikte işte ay sonuna kadar bu etkileri çok güçlü bir şekilde sularla ilgili olan konularla uğraşacağız. Bunlarla ilgili haberleri duyacağız. Sulardan gelen konular e, gündemde olacak. Şimdi Jüpiter'e baktığımız zaman evet, Jüpiter hep iyicil gezegen, büyük iyicil diyoruz. İyicil ve şans da getiriyor tabii ki ama bazen Jüpiter o kavuşumlarında her zaman iyi değil. Hep derim, altında ne olduğuna bakmak lazım. İyi bir şey varsa Jüpiter iyiyi büyütecektir. Kötü bir şey varsa kötüyü de büyütecektir. O yüzden buradaki etkisini çok büyük şans, çok büyük destek olarak görmeden önce Neptün'ün buradaki sis konumunu, sis durumunu unutmamanız gerekiyor. Ee, burada bir şeyler belirsiz. Neptün evet sular, seller ama belirsizlikler de anlatıyor. Dolayısıyla buradaki her iki kavuşum buradaki belirsizliği de büyütebilir. Ya da hayatımızdaki bir şansı, bir fırsatın üzerindeki sisi kaldırıp daha net görmemizi de sağlayabilir. O yüzden burada nasıl çalıştığı tabii ki kişinin kendi özel haritasındaki yerleşimi, yaptığı açıları da çok önemli. Şimdi yükselen burcumuza göre gideceğiz ama ana temada şöyle diyebiliriz. Balıktaki Jüpiter ve Neptün kavuşumu. Neptün evet sular, seller, fırtınalar, okyanuslar, denizlerle ilgili olan gündemi getirecek.
Ama Neptün bağlılık ve bağımlılık problemlerini de getirir. Neptün psikolojik olarak hassasiyetlerimizi de tekrar ortaya çıkartır. Neptün'de bir sis vardır ve biz bir şeyleri net göremiyoruzdur. Dolayısıyla bu kavuşumun etkisiyle birlikte bir şeyler ortaya çıkar, açılır ve biz birçok şeyi daha net görmeye de başlayabiliriz. İşte bu net görmek için kendimize zaman tanımamız çok önemli. Bir şeyler dağılıyor. Bu sis, sis etkisi dağılıyor hayatımıza ve net görüle, görülerimize başlıyoruz demek. Jüpiter'in şanslı olmuş olması zaten şu anda balığın üzerinde, doğum haritamızda balık nereye denk geliyorsa bu konularla ilgili şans verecek. Ama unutma ki Neptün de burada sis etkisiyle beraber geliyor bu. Emin olmadan adım atmayalım. Balığın merhameti, duygusallığı e, yine ön planda olacak. Zaten Ramazan ayında bu merhametli duygular, yardım gücümüzün son derece geliştiği bir dönem. Dolayısıyla daha böyle manevi tarafımızın, maneviyatımızın arttığı bir sürece doğru giriyoruz. Ee, yüz altmış altı yıl önce ne olmuş konusuna geri dönersem eğer, yüz altmış altı yıl önce bin sekiz yüz elli altı yılında arkadaşlar e, öncelikle Girit depremi olmuş. sekiz nokta bir şiddetinde e, bir Girit depremi gözüküyor. İnternetten de aradığınız zaman bin sekiz yüz elli altıda ne olmuş diye. Onun dışında e, Kırım Savaşı'yla ilgili e, bu Rus-Kırım Savaşı'nın e, deniz harekatının e, sonuçlandığı bir dönem. Aynı zamanda Islahat Fermanı'nın yana, yayınlandığı bir dönem. Aynı şekilde bu dönem içerisinde mesela çok ciddi sıcaklar ortaya çıkıp yaklaşık iki yüz elli kişinin aşırı sıcaklardan öldüğü bir dönemi de götürüyoruz. Yani baktığımız zaman Jüpiter burada çok şans vermiş mi? Vermemiş. Şanslı verdiği konular da olabilir. Aynı zamanda şeyi de gördüm burada. Mesela Türkiye'deki ilk deniz feneri, yine denizlerle ilgili olduğu için ilk deniz fenerinin kurulumu da yine bin sekiz yüz elli altıya gelmiş. Hatta e, aspirinin e, işte etken maddesini bulan Gerard diye bir bilim insanının da bu dönem içerisinde, bu yıl içerisinde zehirlenerek ölmesi de E, bu bin sekiz yüz elli altıdaki olayların içine girmiş. Yani ana temada ne getiriyor bize bu Jüpiter Neptün kavuşumu balıkta? Zehirlenmeler, e, aldanmalar, aldatılmalar, e, depremler, denizden gelen sıkıntılar, deniz kaynaklı sıkıntıları getirebilir ve bizim için özellikle e, su, denizler, depremler ama birazcık böyle hayal kırıklıklarının e, ön planda da olabileceği bir dönem. Demek ki net görmeden adım atmamamız gereken bir sürece doğru giriyoruz. Balığın merhamet teması, yardım teması son derece ön planda. Buraya doğru yüklenelim. Bu bize de iyi gelecek, şifalandıracak. Kendimizi şifalandıralım. Etrafımızdaki insanları da şifalandıralım. Daha böyle dua, dilek, meditasyonla ilgili daha spiritüel konuları da aynı zamanda yine ön plana koyacaktır. Yani zaten artık bu spiritüel konular ne kadar hayatımızın içinde daha da fazlasını tetikleyecek bu Jüpiter Neptün kavuşumu arkadaşlar. Peki yükselen burcumuza göre baktığımızda ne Nerelerde e, gerçekleşiyor bu kavuşum? Bizim neye dikkat etmemiz gerekiyor? Hem şanslı olduğumuz ve aynı zamanda da dikkat etmemiz gereken konu ne dersek, işte yükselen koçlarla başlayalım. Yükselen koçların on ikinci evinde. on ikinci ev bizim bilinçaltı evimiz. E, gizli düşmanlıklarla ilgili olan evimiz. Demek ki burada birazcık daha maneviyata döndüğümüz, kendi içimize döndüğümüz bir dönem. İşte daha spiritüel konulara yatkınlığımız, dua, dilek, meditasyonla geçirdiğimiz bir dönem olmuş olması gerekiyor. Burada e, sosyal çevre ya da etrafımızdaki insanlarla ilgili yaşadığımız hayal kırıklıkları ya da buradaki gizli düşmanlıkların işte bu dönem içerisinde açılıp bazılarının çok daha net görmemize, hayatımızdaki bazı kişileri çok daha net e, algılamamıza sebebiyet verecek bir kavuşum olacak bu. E, yaratıcılığımızın son derece ön planda olduğu bir dönem. Demek ki bunu da çok güzel kullanmamız gerekiyor. E, şifalanma zamanı, kendini şifalandırma zamanı. Jüpiter aslında on ikinci ev geçişlerinde hep bir böyle koruyucu etkisi var ama bazen de çok küçük şeyleri kocaman yapıp büyütme etkisi de var. Demek ki kendi içimizde bir şey, bir şeyleri büyütmeden e, kendimizi şifalandırdığımız ve başkalarına da yardım ederek bu anlamda yine kendimizi şifalandırdığımız bir dönem olarak geçirmeliyiz. Hayal kırıklıkları konusunda etrafınızdaki insanlarla ilişkilere çok dikkat edin yükselen koçlar. Yükselen boğaların on birinci evinde burada sosyal çevre ilişkilerimiz, hedeflerimiz, hayallerimiz, umutlarımızla ilgili bir şeyler netleşecek. Belki bir hedef değişimi, belki bir hayal değişimi. Buraya yapıyordum, gidiyordum ama artık şuraya gitmeye karar verdiğim bir dönem olabilir. Bazı şeyleri daha net görürsün. Belki çok uzun zamandır hedeflediğin bir şeyin aslında somut olarak elde edilemeyeceğini anladığım bir dönem olabilir. Dolayısıyla burada net gördüğünü, artık inandığın şeyler için hedeflere, hayallere git. Çünkü Jüpiter burada sana destek verecek. Ha ne olacak? Buradaki hayal kırıklıklarını sosyal çevreyle ilgili de yaşayabiliriz. Neptün'ün etkisi sosyal çevrenin üzerindeki sisi dağıtıp oradaki kişilerle ilgili de bize hayal kırıklıkları getirebilir. Ne yazık ki, ama hedefler, hayallere tutunduğumuz ve buralarla ilgili güzel güzel gelişmelerin şanslı destekleri olduğu bir dönem. Ve hedeflerde revizyon olsa da ne kadar gerçekçi, ne kadar somut, ne kadar elle tutulursa o kadar yürümemiz gereken hedef yolculuğuna doğru gidiyor yükselen boğalar. Yükselen ikizlerin onuncu evinde kariyer konusunda şanslı bir dönem. Uzun zamandır beklediğimiz gelişmeleri getirebilir. Artık o belirsizlikler hayatımızdan gidebilir. Olacak mı olmayacak mı, öyle mi böyle mi diye düşündüğümüz e, her türlü konunun artık netleşmesini sağlayacak bu kavuşum hayatımızda. Kariyerle ilgili beklentilerimiz netleşecek bu kavuşumla birlikte. Burada e, Tabii sadece kariyer olarak bakmamak lazım. Bazen ikili ilişkiler, hatta onuncu evdeki bu kavuşum ilişkilerin belli bir yere taşınması, sosyal statümüzü de anlattığı için belki evlilikle ilgili olan konular, ilişkinin evliliğe taşınması, artık bir şeyleri daha net bir şekilde ortaya döküp gördüğümüz bir zaman dilimi olabilir. Sadece hızlı hareket etmeyin. Şu Neptün'ün sisi bir dağılsın, net görün. Beklentilerimiz bu anlamda gerçekleşecek. E, yeter ki biz net görüp adım atalım. İşle ilgili, özel hayatımızla ilgili, evimizle ilgili olan konular da e, şans getiriyor Jüpiter. Yeter ki oradaki sis bulutu dağıldıktan sonra somut veriye, somut sonucu elimizde tutabilir hale getirelim. Acele karar yok. Ee, yükselen e, yengeçlerin dokuzuncu evinde. Bu zamana kadarki konularla ilgili böyle yurt dışı konuları, hukuki süreçler, mahkemelik işlerinizle ilgili ne bekliyorsanız bu konuları daha netleştirecek. Artık burada bir e, eylem zamanını getirir. Yani yurt dışı başvuruları başvurdunuz, cevap gelmedi, başvurayım mı başvurmayayım mı gel gitleriniz var ise, hukuksal bir süreciniz var, bir türlü sonuçlanmayan hukuksal bir süreç ise işte bu kavuşum size bu konuları aydınlatacak demek. Ha, bu dönem içerisinde böyle çok hukuksal bir süreciniz varsa adım atmak konusunda temkinli olun. Yani mümkünse arabuluculuklarla bu işe adım atın. Ee, sonrasında çok fazla uğraşmamak ya da zorlanmamak anlamında. Ee, ama yurt dışı ya da yurt dışı ile ilgili iletişim, ticaret vesaire yaptığımız konularla ilgili şans getirmeye e, geliyor bu kavuşum bizim için. Yükselen aslanların sekizinci evinde buradaki konular parasal konular, ortak para konuları. Ortak para konularında baktığımız zaman ne yazık ki e, burada bazen borçlar, beklenmedik hareketler, beklenmedik aileyle ilgili bir para konusu, buralarda bir bir şeyler netleşir. Yani sürpriz bir borç, sürpriz bir ödemeyi de getirebilir. Ve burada yaptığımız ortak bir yatırımda hayal kırıklıkları da yaşayabiliriz. O yüzden buradaki e, işin içinde para varsa, Neptün de varsa net görmediğimiz, flu olan her şeyden uzak durmamız gerekir. Çünkü çok adım atmak e, doğru bir şey olmayabilir. Sonrasında işte o sis dağılır. Ya biz neye yatırım yaptık, biz neye aldık, bu böyle değil de şöyle olacaktı diye beklentiler ya da sonuçlarla karşılaşabiliriz. E, bu dönem işte şansımız ortak paralarda, demek ki bir, yerle, bir yerlerden, aileden, ortaktan, eşten, parasal konularda güzel güzel şanslı gelişmeler getirir. Sadece sizin yatırımlarınızda dikkatli olun. Net, somut yatırımlara doğru gidin demek. Yükselen Başakların yedinci evinde, yedinci ev bizim evlilikle ilgili olan evimiz. İlişkiyi evliliğe taşımak, ilişki tarih, evlilik tarihini belirlemek, bu ilişki evliliğe gider mi gitmez mi kısmını netleştirmek. Bu dönem içerisinde ana temada hep ilişkiler, ilişkilerle ilgili konularımızın netleşmesi. Dolayısıyla buradaki her zaman söylüyorum, iyi bir ilişkiyi Jüpiter'de büyüteceği için artık evliliğe doğru gidiş. Yükselen başaklar için ha kötü bir ilişkide de işte ne varsa gizli kapaklı her şey onun da dökülüp Ortaya, ilişkinin bitme dönemini de getirebilir. Dolayısıyla Neptün'ü bir bekleyin bakalım, bir açsın şu sisli durumu. Ne görüyorsun karşında, nasıl bir ilişki var elinde, daha somut tuttuğun her türlü ilişkide şanslı ilişkiyi, hatta evliliğe taşımakla da ilgili şanslı bir döneme gireceğiz. Ee, yükselen terazilerin altıncı evinde, altıncı evde bizim tabii ki sağlığa dikkat etmemiz lazım. Tabii ki aslanları da atladık ama e, sağlık evinden geçerken arkadaşlar burada Neptün'ün o bir şey, bir sağlık konusunda e, ortaya çıkartması, yani böyle bir e, sağlık gündemini ortaya çıkartabilir. Böyle bir belirsizlikler varsa o netleşebilir. E, alerjik reaksiyonlarımız, böyle bir hassasiyetimiz varsa o artabilir. Kronik bir rahatsızlığımız varsa o coşabilir. E, zehirlenmelere de son derece dikkat etmemiz gereken bir dönemdeyiz. O yüzden sağlığa dikkat. Tabii ki altıncı ev sadece bizim fiziksel sağlığımız değil, ruhsal sağlığımızı da anlattığı için ruhsal sağlık konuları ile ilgili sıkıntısı olanların da birazcık daha hassas olduğu bir döneme giriyor. Hem ruhsal hem fiziksel sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. İş ortamındaki belirsizlikler ortaya çıkacak. İş ortamındaki insanlarla ilgili, işle ilgili, işi yapış tarzınla ilgili ya da bir atamam var ya da bir iş değişikliğim var ya da bir e, terfim var, departman değişikliği var. Bunları ortaya çıkartacak, artık daha net göreceksin. Zaten burada bildiğin, emin olduğun bir süreci bekliyorsan netleşecek. Ha bu dönem içerisinde yeni bir şey varsa da ne yapacağız? Birazcık böyle emin olup ondan sonra adım atacağız. Sağlığa dikkat. Yükselen teraziler. Yükselen akreplerin beşinci evinde. Şimdi beşinci ev aşk evimiz, yatırımlarla ilgili olan evimiz. Bir kere yatırımda işin içinde para var. Hep ne diyelim işte bir yatırım var. Emin olduğun bir yatırıma doğru. Evet, şanslısın. Demek ki bu yatırımdan bir yatırım yapmakla ilgili şanslı bir dönem ama buradaki yatırımı zaten e, daha böyle banko gördüğün, daha garanti gördüğün bir iş, yani riskliyse Neptün'ün sisi ortadan kalktıktan sonra, açıldıktan sonra orada beklediğimiz kazancın tam zıttı çalışması ya da hayal kırıklığına uğrama riskimiz var. Parayı hareket ettirirken emin olduğumuz konularda yatırım yapmamız lazım. Çocukla ilgili bir konumuz varsa, bir beklentimiz var ise, e, gebelikle ilgili bir durumumuz var ise bu konuların daha çok ön planda olduğu ve buradaki belirsizlikleri artık ortadan döküp daha şanslı bir döneme doğru giriyorsunuz demek yükselen akrepler için. Aşkta da dikkatli olun. Aşkta da artık gizli saklı bir şey kalmaz. Ne ortaya çıkması gerekiyorsa artık önünüzde olacak bu kavuşumla birlikte daha net göreceğimiz, daha net ilerleyeceğimiz bir döneme doğru giriyor yükselen akrepler ikili ilişkileriyle ilgili olan konularda.
Yükselen yayların dördüncü evinde arkadaşlar. Dördüncü ev bizim evle ilgili ev mi alacağız, evimi satacağız, taşınacak mıyız, öyle mi olacak, böyle mi olacak soru işaretlerini dağıtacak bu kavuşum. Dolayısıyla uzun zamandır koşturduğumuz bir ev, bir ev alımı, satımı ya da taşınma durumu ya da yer değişikliği durumu hop hayatımızda ve gündemde olacak. O yüzden bizim için şu an daha çok ev konuları, gayrimenkulle ilgili olan konuları netleştirecek. Burada bir gayrimenkul konusunu alımı, satımı e, konusunda evet net olduktan sonra, gördükten sonra, emin olduktan sonra ev alabiliriz, ev satabiliriz. Bu konular daha ön plana çıkabilir, doğru. Ama e, emin miyiz? Net gördük mü? Doğru bir e, zaman, doğru bir yatırım mı? Yatırım ise eğer. E, bunlara emin olduktan sonra ev almak, satmak, taşınmak, yer değişikliği için gayet şanslı bir süreci getirecek. Yeter ki emin olun, emin adımlarla yürüyün demek. Ha, aile bireyleri, ebeveynlerle ilgili olan konularda, hatta onların sağlıklarıyla da ilgili bu dönem birazcık dikkatli olmak lazım. Aile büyüklerinin sağlıklarıyla da ilgili gündem getirebilir. Yükselen oğlakların e, üçüncü evinde, üçüncü ev bizim yakın çevreyle ilgili olan evimiz. İşte kardeşinizin uzun zamandır beklediği bir şey var. Kardeşinizle ilgili bir gelişme var. Netleşmemişse işte bu dönem içerisinde onun da netleşecektir. Yakın çevre tarafından hayal kırıklıkları yaşayabilir miyiz? Yaşayabiliriz ama çok güzel destekleri de aldığımız bir dönem. Özellikle bu dönem imza atacak olan yükselen oğlakların attık, atmadan önce o imzayı iyice netleştirmeleri lazım. Yani bir şeyi oku, on kere oku, bir kere imzala aslında. Çünkü bu dönem imza attığımız şeyler çok böyle bilmediğimiz yeni bir yerden, yeni bir konu, yeni bir teklif, yeni bir anlaşmaysa mutlaka iyice okumakta fayda var. Neptün'ün sisini unutmayın. Ama burada zaten emin olduğumuz, bildiğimiz bir konuda sadece bir haber bekliyorsak ve buradaki bir gelişme artık ortaya çıktı ve net bir şekilde görüyorsan yürüyebilirsin, imzayı atabilirsin demek. Yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler dönemini getirecek. Yakın çevreyle ilgili çok şanslı olduğumuz ama bazılarından da ciddi anlamda hayal kırıklığına uğradığımız bir yakın çevre kardeş gündemiyle de uğraşacaksınız demek. Yükselen kovaların ikinci evinde, para evinde. Para ile ilgili ne bekliyorsun? Alacağın, vereceğin, bu para konuları, maaşın, işin, terfin, buradaki para hikayesi, bunların hepsi işte bu dönem içerisinde gündeme geliyor. Nisan'ın sonuna kadar da burası netleşecek arkadaşlar. Dolayısıyla yükselen kovalar için para beklentileri, beklediği bir paranın gelmiş olması, uzun zamandır beklediğimiz bir para varsa gelir. Ya da bizim parayla ilgili bir artışımız olacak ise, olacak mı olacak olmayacak mı diye sorguluyorsak o da bizim için netleşeceği bir dönemdir.
Yeni bir iş, yeni bir kazanç, yeni bir para ya da farklı bir yerden para kazancını da tetikleyebilir. Ha, burada neye dikkat edeceğiz? Beklediğimiz haberleri açacak, bize buradan şans getirecek ama sen kendi paranla ilgili bir yatırım yapıyorsan, dediğim gibi işin içinde para olduğu zaman, Neptün de burada olduğu zaman her zaman on kere düşün, bir kere adım attır. Riskli olmadığın, emin olduğun konularda evet parayı hareket ettir ama şu dönem risk almak için doğru bir dönem değil, hayal kırıklığı yaşayabiliriz. Parasal konularla ilgili dikkat. Yükselen balıkların birinci evinde zaten Ee, ben evi seninle ilgili yeni kararlar, yeni başlangıçlar, yeni ilişkiler, ilişkilerde yön değiştirmek, iş, her şeyde yeni bir döneme giriyor yükselen balıklar. Güzel bir dönem. Ha, hassas bir döngüdesiniz, hassas bir dönemdesiniz. Ruhsal olarak, e, psikolojik olarak e, daha hassas olduğumuz bir dönem, daha duygusallığımızın ön planda olduğu bir dönem. Duygusal kararlar vermiyorsan eğer, daha radikal, daha somut hareket edebiliyorsan zaten harekete geçme zamanı. Jüpiter sana destek veriyor. Ama e, bu Neptün'ün bağlılık ve bağımlılık problemlerini en çok ortaya çıkartır. Böyle sıkıntı, mesela bu dönem içerisinde e, bağlılıklarını şifalandırmaya çalışıp bağlılıklarından, bağımlılıklarından kurtulmak için daha doğru bir dönem. E, yeni ilişkiler ve kendinle ilgili yapacağın şeyleri çok daha net göreceğin ve net görüp de adım atabileceğin bir dönem ama ruhsal ve psikolojik anlamda sıkıntılarımızı da arttırabilir. Rüyalarımız enteresan olabilir, hislerimiz daha enteresan olabilir. Birazcık şu dönem hassas bir ruh halinden geçiyorsun. Bu hassas ruh halinle çok radikal kararlar vermek doğru değil. Birazcık daha kendimize yatırım yaptığımız, kendimizi gördüğümüz, dinlediğimiz, iç sesimizi duyduğumuz bir süreç olmalı ki yanlış bir başlangıç, yanlış bir kararla adım atmayalım. Ama Jüpiter'in desteği tabii ki var. O sana şans getiriyor ama Neptün'ün getireceği hayal kırıklıklarını da göz ardı edemezsin. Eğer bunları beklemeden çok hızlı kararlarla bunu seçtim, bunu iptal ettim, buna başladım, bunu bitirdim kararları sonrasında sana hayal kırıklığı getirir. Ben bunu niye yaptım diye oturup düşünüp üzülmemek için bağlılık ve bağımlılık yaratma, psikolojik olarak da kendine yatırım yapman gereken bir dönemdesin. Yine e, zehirlenmeler, yine e, alerjik reaksiyonlarımız varsa bunları da azdırabilir. E, yükselen balıkların bunlara da dikkat etmesini söyleyelim. Hızlıca yükselen burcumuza göre etkileri bunlar arkadaşlar. Yeni bir döneme giriyoruz. Hepimiz için şifalandığımız, spiritüel konulara daha yatkın olduğumuz, bol bol dua ettiğimiz, bol bol meditasyon yaptığımız bir zaman olması lazım. Bağımlılıklarınızdan kurtulduğumuz bir zaman olması lazım.
Ee, daha yardıma yönelik her türlü şey, başkalarına da dokunabilmek, onlara da iyi gelebilmek hepimizi şifalandıracak. Bu tarafımızı lütfen ön plana çıkartalım. E, zaten e, bu Ramazan ayıyla da birlikte çok daha e, güzel bir zaman bu, hepsinin birlikte bir araya geliyor olmuş olması. Maneviyat ön planda. E, hepimize bol bol şifa olabilecek bir kavuşum olmasını diliyorum. Hepimize iyi gelsin. Jüpiter'in şansı büyük büyük gelsin. Neptün'ün hayal kırıkları umarım geri planda kalsın. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hoşça kalın.